Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar yapı kapışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ta yeni üç tane mob eklenecek. Ben onlardan iki tanesini seçtim ve yapılarını yapacağız. Bakalım nasıl duracak Minecraft'ta. Yanımda Yaz var. Yaz hoş geldin.
Oo, hoş bulduk abi.
Eee hoş bulduk abi. Arkadaşlar videomuza like yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için lütfen like tuşuna şöyle bam bam bam. Evet, onun Yağız'ın vurduğu gibi bam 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 vurabilirsiniz arkadaşlar. Ve Yağız'ın kanalda açıklama kısmında ona da gidip abone olabilirsiniz. Ayrıyetten yeni gelen moblar arkadaşlar şu anda oylamada, lütfen düzgün oylama yapın. Ay, işimize yarayacak oylamalar yaparsanız çok sevinirim. Ben iki tanesini seçtim. Bir tanesi L A diye, L A mi diye okunuyor? L A.
Hey?
L A.
Hey?
L A diye okunuyor değil mi? L A diye mi okunuyor?
Abi glare glare.
Tamam işte Glare ve Allay versus kapışması yapacağız arkadaşlar. Yani biz de çok fazla bilmiyoruz. Kopya çekmek serbest. Nasıl moblar olduğunu çok fazla bilmediğimiz için istediğin kopyayı seçebilirsin. Ay seçebilirsin. Çekebilirsin işte. Tamam mı? Haberin olsun. Hileci herif.
Tamam, hepsini bakacağım abi.
Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar on dakika içinde yapmaya çalışacağız. Alanına gider misin lütfen?
Bir dakika dur, ben hangisini yapacağım şimdi?
Aa evet doğru. Hangisini yapmak istiyorsun?
Ben yeşil olanı abi bir- biraz çalıştım gibi diyebilirim. Ben yeşil yapabilir miyim?
Tamam, güzel bir güzel bir yapısını bulmuş, o yüzden onu yapmak istiyor.
Evet, tamam.
O zaman arkadaşlar biz de mavi olan Allay karakterimizi, karakterimiz der ki mobumuzu yapalım. Onlardan bir tanesi eklenecek, bakalım hangisi olacak arkadaşlar. Şimdi ben şuradan birkaç tane blok alayım. Belki gölgelendirme falan yaparız. Bak hemen kırmaya başladı. Hızlı hızlı yapıyorsun, helal helal. Elin hızlanmış senin.
Abi bir şey diyeceğim. Sence hangisi daha güzel duruyor?
Efendim.
Böyle hani oyuna eklenecek olsan sen hangisine oy verirdin?
Ben Ben bir şey diyeyim mi? Bu videoyu çekerken arkadaşlar bir tane minik golem e, ekleyeceklerini söylediler. Üçüncü mob. O yüzden onu seçmedik. Çünkü eklenecek gibi durmuyor ama şöyle bir şey. O mob ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela bir redstone devresi yaptınız ya. Burada butonlar var. İşte Copper golem diye geçiyor. Bu butona bastığında arkadaşlar siz yanına gidiyorsunuz. Butona basıyor, kapıyı aç, size açıyor. Böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, öyle değişik.
Ciddi misin?
Evet evet. Ama o eklenebilir yani.
Abi lütfen eklensin. Lütfen. Çok tatlı duruyor.
Ya ama şimdi şöyle bir şey. Oylama olacağı için geçen oylamalarda arkadaşlar gittiniz parlayan neydi mürekkep balını eklettirdiniz ya. Öyle şey olabilir mi ya? Arkadaşlar lütfen.
Abi ama o çok tatlı ya. O çok tatlıydı abi. Bence iyi ki eklemişler ya.
O çok tatlıydı, o çok tatlıydı. Ne, ne işe yarıyor?
Abi bir işe yaramıyor ama <laughs> güzel ya.
Değil mi?
Ben, <laughs> ben seviyorum onu.
Değil mi? Trollüyorlar arkadaşlar. Minecraft'ın trollenmesine izin vermeyin lütfen. Lütfen düzgün oylamalar yapın. Galiba bunun yüzü böyleydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Herhalde böyleydi.
O elendim, elendim bile. Tamam, ben kazandım.
Eğlendin. <laughs> Hayda, direkt direkt oynamaya başlamışlar arkadaşlar.
Kazandım. Tamam.
Bu nasıl bir şey ya? Çok değişik arkadaşlar. Yan tarafta açtım o tarafını da. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Benden daha güzel yaparsan bil ki daha iyi kopya çekmişindir ya. Haberin olsun.
Abi bir şey diyeceğim. Böyle benim mob birazcık büyük duruyor abi.
Efendim.
Böyle ben onu sığdırmaya çalışıyorum buraya da.
Evet birazcık.
Seninkinin kafası sığdı mı mesela? Nasıl oldu ki öyle abi?
Şimdi şöyle bir şey. Sınırı geçebilirsin. Sınır yok. Haberin olsun.
Ne?
Bu alanı geçebilirsin. Sıkıntı yok.
Ciddi misin?
Evet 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 evet. evet. İstediğin gibi kullanabilirsin.
Abi çok çok geç söyledin ama bunu.
Ee, bir şey olmaz ya. Sana otuz saniye daha veririz. Bir şey olmaz.
Ya abi ben baştan başlıyorum. Dur dur bekle ya.
Tamam tamam. Yeniden başlatıyoruz video. O zaman arkadaşlar sen <laughs> şaka Mizah show.
Ya.
<laughs> Şimdi bir dakika, bu tam kare olmadı ya. Nasıl bir şey oldu? Bunun ağzı falan da yoktu. Word'ü kullanabilirsin bu arada. Eğer değiştirebiliyorsan.
Abi ama bak ben bitirdikten sonra söylüyorsun abi, ne yapıyorsun ya?
Ama ne ne bileyim yani, sen öyle ağlayacaksın nereden bilebilirim ki arkadaşlar, ağlamaya başladı yine efendim.
Normalde World Edit böyle komut falan kullanmak yasaktı. Sen kendin yapamayacağını anladın. Sonra dedin ki ben, ben bunlardan koyayım dedin.
<laughs>
Öyle yapmaya başladın değil mi?
Yok, alakası yok. Bunun ağzı yüzü değişik oldu ya. <laughs> Ne oldu buna ya? Galiba arkadaşlar bu gözler birazcık da aşağıda olacak. Heh, tamam, şimdi doğru yolu bulduk. Şimdi bunun kolları oluyor. Eşyalar falan tutabiliyor sanki. Hani bana öyle geldi. <laughs> Bu nasıl bir şey oldu ya?
He.
<laughs> Bu çok değişik oldu. Yaz. Yaz bir şey diyeyim mi?
Abi benimki bir şey değil. Bayağı kötü oldu benimki abi ya.
<laughs>
Benimki benzemedi.
Adamlar adamlar oyuna getirmiyormuş. Bu nasıl bir ya? Bunu yapıyorlar, boş ver ya. <laughs> Getirmiyorlarmış. Ya kolları böyle aslında bir şey değil mi? Ben bu kolları böyle yapmasam. Bunun kanatları falan var ya. Kolları şöyle mi?
Abi benimki çok çirkin oldu. Güzelim hayvanı o kadar çirkin yaptım ki.
Değil mi? Aynen, kolları böyleymiş ya. <laughs> Tamam tamam, böyle olsun. Sen o, o hayvanı nasıl yaptın? Çok merak ediyorum. Daha doğrusu mobu.
Abi ben yapamadım. Sı sığmayacak dedin. Büyüt dedin. Büyütünce çirkin. Abi ya o ben kesin kaybettim ya.
Yok yok, kaybetme. Öyle öyle şeye kapılma. Gövdesi de varmış ya. Bak daha yeni baktım yan tarafa.
Bak her şeyi yapacaksın. Her şeyi yapacaksın. Yoksa saymam.
Tam gövdesini de yapayım. Kanatları da var. Kanatlarını. Aa, sinir bozana benziyor arkadaşlar. Bu şey olabilir mi? Hani sinir bozanları kovan bir şey olabilir, evet. Evcilleştirebileceğimiz bir şeyse on numara olur. Sinir bozanlar gerçekten siniri bozuyor.
Oo. Abi bir şey diyeyim mi? Baya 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 kötü oldu. Benimki yani bu bir Minecraft mobu mu?
Ciddi misin?
Yok. Hiç hiç benzemiyor abi.
<laughs> Yap ya yap.
Ne yapacağız?
Eğlencesine zaten biliyorsun.
Tamam kazanırsak abi o zaman benim parayı atarsın.
O ne parası ya arkadaşlar, bu arada bu yapı kapışmaları paralı.
<chuckles>
<laughs> Şaka şaka şimdi. Nasıl katılabiliyoruz diyorlar şimdi. Ben yenerim abi seni <laughs> diyenler olabilir.
<laughs>
Bir de gelip yeniyormuş. Düşünsene. <laughs> Harbiden.
Bu arada seni herkes yener bu arada. Bak ben çok ciddiyim.
Al işte ya.
Bak herkes herkes benden güzel yapacaktır.
Ya ne alaka?
Senden de güzel yaparlar abi. Ben baya kötü yaptım ya.
Emin misin?
Abi kesin senden güzel yaparlar bu arada ya.
Kanatlar ne oldu buna? Bunun nasıl bir kanat yaptım ben buna? Dur bakalım bir dakika, bir şey deneyeceğim. <laughs> Ya bu nasıl bir şey oldu ya? Ya şimdi şöyle bir şey. Arkadaşlar bunun <laughs> kanatları yapılmıyor ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Seninki o kadar kolaydı ki benimki çok zor abi.
Emin misin?
Bak abi bak ikisinin de fotoğrafı var abi yani biliniyor, iki tane mob var. Bence benimki çok daha zor bu arada.
Ya seninkinin sadece ağzı var işte ya. Bir tane küp yapacaksın.
Nasıl ağzı var abi? A- altı çok büyük o hayvanın. Seninki dümdüz. Benimkinin bir sürü detayı var.
Ya ağlayacağını biliyordum, o yüzden ben başka bir şey yapıyorum.
Ney?
Şaka şaka. <laughs>
Diskalifiye bu arada. Diskalifiye. Direkt kazandım bu arada.
Direkt diyor ki şey, diskalifiye alışmış arkadaşlar. Benle iki video çeken diyor ki hemen diskalifiye.
<chuckles> Tamam ben ben kazandım o zaman.
Alışıyorlar arkadaşlar. Neyi kazandın ya?
Bitti mi?
Oy çok güzel bir şey yaptım he. Aa vallahi yaptım galiba. Bakayım. Aynen çok güzel oldu. Çok güzel. Bunu nasıl?
Ya e, bu- bunlar hep yalan.
Aynayı nasıl yapıyorduk? Ayna mirror müydü?
Aynen aynen Mirror.
Mirror dur bakalım. Ya bunu neyse boş ver. Aynısını yaparım şimdi ben. Hiç sıkıntı değil. Simetrim çok güzeldir benim. Sol tarafa. E benimki senin tarafa taşıyor.
Abi benimki de bayağı gitti öteye doğru da benim benimki çok kötü oldu ya.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Ya olmuştur olmuştur. Sen şey yapma. Aa taşmadı. Taşmadı, yaptım yaz.
Kötü mü olmuştur? Abi ya bak moralimi bozuyorsun.
Yok olmuştur ya.
Ben yapamadım diyorum. Sen yaptım yaptım diye bağırıyorsun arkamdan ya.
<laughs> O şey taktik, onlar taktik. Taktik olmasa hiçbir şey olmaz, tamam. Bir tane aşağı. Sonra hep bir tane daha. Ne? Ha, bu tarafa doğru. Bir şey.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben ye- ben yere yaptım. Sen yukarı mı yaptın?
Aa evet, benimki uçabiliyor ya.
Abi benimki yerde. Direkt yere çizdim ben.
Sen yere çizdim. Ya ciddi misin?
<laughs>
Çok merak ediyorum nasıl bir şey yaptın arkadaşlar. Gerçekten nasıl bir şey yaptığını çok merak ediyorum da. Aşağı inmiş. Sonra bir tane bu tarafa. Geriye bir tane. Bir tane daha içe doğru. Aa yaptım valla.
Abi çok kötü oldu abi.
Ya üç boyutlu yapacağım.
Ahmet abi ağlayacağım.
üç boyutlu. Nasıl bir arkadaşsın sen? Rezil ettin bizi, milyonlara rezil ettin.
Abi üç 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 <laughs> boyutlu olmuyordu ki.
<laughs>
Ben mecbur iki boyutlu yaptım. Çok çirkin oluyordu üç boyutlu.
Ciddi misin? Zaten birazcık e, değişik bir karakter.
Ne?
Hani o kadar güzel <laughs> çirkin bir şeye benziyor ama.
Bak ben üç boyutlusunu da yapacağım yanına. Hangisi daha güzel oldu sen söyle.
Vallahi bilmiyorum. Yani izleyici oylayacağı için ben bir şey diyemem.
Arkadaşlar oylayın bakalım. Kesin benimki kaybedecektir. Arkadaşlar bana oy verin ya.
Uy çok güzel.
Ahmet, Ahmet abi sürekli kazanıyor.
Aa şuna bak. Efsane bir şey yaptım. Ya sen niye <laughs> Aa, bir dakika. Ya öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Yok.
Nasıl bir şey yok? Nasıl bir şey yok ya?
Öyle bir şey yok. O, öyle abi bana oy verin falan filan yok. Onu geçeceksin.
Abi bak geçen sefer ben güzel yapmıştım. Sen dedin çok güzel oldu. Çok en iyisi seninki dedin. Sen kazanmışsın abi yine yarışmayı.
Ama şöyle bir şey. Ben hani bana göre en iyisi dedim, anladın mı?
Ya abi bak bak nasıl hemen şey yaptın, çevirdin abi. Bir, bir kere de ben kazanayım ya.
Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey var. Yok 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 tamam var değil.
Ne ne ne?
Yok öyle bir şey yok. Yani bunu değiştiriyor.
Abi kafam kafam çok karıştı. Bu ne?
Yaz.
Bunu nasıl oyuna ekleyecekler abi Minecraft'ın mühendisleri?
Ya iki dakika modelden ekleniyor ya. Vallahi <laughs> ekleyebilirler. Bir şey değil mi? Çok güzel durdu be. Aslında var ya bu karakter de sanki birazcık iyiymiş. Karakter diyorum işte, mob da iyiymiş arkadaşlar. Şöyle ben bunu bir alsam. Çünkü sanki Yağız'ın tarafa doğru gelecek. Şöyle şöyle.
Bu arada benimki ge- geçti taraf maraf hiçbir şey kalmadı abi ya. Ben ben görüyorum görüyorum şu an seni, bakmıyorum ama şeye bilerek.
Kat yapıp. Tamam. Tamam ben de bakmamaya çalışıyorum ya. F beşten bazen gözüm kayıyor. <laughs> İnşallah şey olmaz. Sıkıntı olmaz bakalım. Ha, bu taraf böyleydi değil mi? Bunu böyle yapacağız. E burayı kıracak mıymışım ben?
Abi bunun ayağı da yok ya. Bunu nasıl yapacağım ben?
Nasıl ya? Bir dakika. Nasıl yaptım ben bunu?
Tamam tamam harikasın. İşte böyle devam.
Arka taraf. He tamam pardon. Evet tamam, tamam çözdük.
Devam devam. Yok yok bozuk bozuk devam böyle.
Yok yok bozuk değil. Şuralara da bir tane kuvars bırakalım. Bence güzel durdu. Evet şu an şu an oldu.
Bu arada diskalifiye diskalifiye.
Diskonifiye, diskonifiye. Kaç dakikamız kaldı biliyor musun?
Tam bir dakikamız kaldı bu arada.
Aa, evet çok az bir dakikamız kaldı.
<laughs> Bir, bir, bir tanesi yarım kaldı. Üç boyutlu yapamadım.
Sen iki tane yapıp ekstradan puan alamıyorsun, haberin olsun.
Nasıl ya?
Öyle bir şey yok yok. Ben de on tane yapayım o zaman. Aynısını kopyalayayım kopyalayayım yapıştırayım.
Abi ama ben abi bir iki boyutlu çalıştım, bir üç boyutlu çalıştım falan.
<laughs> Ha sen
Arkadaşlar bunu değerlendirin bu arada lütfen.
sen şey yaptın arkadaşlara daha da bu kapılar niye kapanıyor ya? Allah Allah.
Evet aynen ondan yaptım bu arada. Evet arkadaşlar torpil yapar mısınız bana lütfen?
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya ne demek yok Ahmet abi var dedim videonun başında.
Yok dedim.
<laughs> Nasıl yok dedi.
Yok yok öyle bir şey yok. Bu, bu ev birazcık küçük oldu ya. Ama neyse bir şey olmaz. Yazınkinden güzeldir.
Ev mi?
Evet, ev yapmıyor muyuz?
İçini de aa!
Aa, içini de abi aa.
<chuckles>
O zaman niye tek boyutlu yapıyorsun sen ya? Bu ev niye bu kadar çok küçük oldu?
İşte abi.
<laughs> Abi değil mi? Dünyanın en küçük evini yapmış olabilirim şu anda.
Abi ben büyük elendim bu arada.
Window.
Çok fena kaybettim ya, bir şey diyeyim mi?
Bir şey olmaz ya. Her zamanki halin.
Ne? Abi bak git bak gene aynısını yaptı ya. Yine aynısını yaptı ya.
Arkadaşlar yani şakasına takılıyoruz ama kaybetti, ne yapayım? <laughs> Ne yapayım yani, kazandım mı diyeyim, yalan mı söyleyeyim?
Ya <chuckles> ayıp, ayıp, ayıp ya.
Yalancı mı olsun abiniz?
Ayıp ya. Ayıp. İnsan der ki se- seninki daha kötü, şey benimki daha kötü olmuş.
Bu daha güzel uyuyor. Bu sadece gündelik. Aynen aynen. <laughs> Blue. Aa, hadi bakalım. Shulker bırakalım bir tane buraya. Shulker şöyle olursa açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Güzel. Bitti benimki. <laughs>
Abi benimki de çok az kaldı. Çok çok az kaldı.
Ya Glock yazdım ya. Clock yazacağım. <laughs> Oyundan kaldı arkadaşlar <laughs> aklımızda. Neyse tamam. Saatimizi de buraya ekledik. Sonra resim falan var mı? Paint. Ha, varmış.
Paint mi?
Bir şey diyeceğim. Boya falan.
Heh.
Ne oluyor? Bu kapılar kendiliğine kapanıyor. Hayaletli oldu ya bu. Güzeldir güzeldir. Arkadaşlar bunlar böyle elinde bir şeyler tutuyor olabilir. Ama burada görmüş olduğunuz yazısını yaptığı da hani mobların yerini gösteren bir mob. Haberiniz olsun. Yani yanlış bilmiyorsam, eğer biliyorsam beni düzeltirsiniz. Çünkü çok fazla bir İngilizceye sahip olmadığım için.
Aa yan, yan, yanlış yanlış biliyorsun.
Evet, çok yanlış biliyorsun. Tamam benimki bitti.
<chuckles> Dur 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 nasıl on dokuz?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, beş, dört, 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 üç, bir, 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 sıfır.
Dur dur Ahmet Ahmet abi yapma dur. Bekle bekle, daha evin içini yapmamıştım. Arkadaşlar ters maske hile yapıyor.
Tamam bitti. Bitti mi? Süre bitti maalesef arkadaşlar.
Diyebiliriz hadi hile olmasın sürede.
Şu anda Yağız'ın yapmış olduğu,
Sürede oldu. <laughs>
Allah'ım inşallah bunu bir Minecraft yetkilisi görmez. Seni Allah kahretmesin. <laughs> Ya bu ne ya Yağız, bu ne ya? <laughs>
Ya abi.
Hayır bak bunu da yapacağın şey ne biliyor musun? Bak şimdi kardeşim. <laughs> Ya, ya dur dur bunu video sonunda. Bunu, <laughs> evin içi nerede?
Gel gel evin içi burada. Bak abi iş, işin adı, <chuckles> işin adamı yatak.
Çok güzel olmuş. Gerçekten. Keşke en kolayını sana... Bu, aslında bu da kolaydı ya.
Abi nasıl yet- Abi çok zordu, yetiştiremedim ki.
En kolay. Ya arkadaşım. Tamam arkadaşlar, Yağız'ın birinci evi bu. İkinci evi bu. <laughs> Sonra bu da benim yaptığım ev.
Ya bak seninki çok güzel olmuş ya.
<laughs> Eyvallah.
Abi bu da çok küçük. Bir dakika bu da çok küçük. Bir dakika be- benim evim de böyle bu boyutlarda. Bak sen sonradan ekledin evin içini.
Ya.
Gel gel benim evim de bu boyutlarda bu arada.
Ya. Tamam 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 bunu kabul ediyoruz da oylayacak ben değilim.
Al senin evin aynısı. Al. Bak senin evin aynısı bak.
<laughs> Ya dur dur Allah aşkına şunu arkadaşlara bir gösterebilirim.
Görüyor musun? Birebir aynısı.
Bak kardeşim ya.
Abi ben komut kullanmadım yasak diye.
Ya neyi yasak başında demedim mi arkadaşlar, demedim mi?
Hayır abi bir dakika, sen diğer videolarda kullanmıyorduk. Hile yapıyorsun.
Bak şimdi bak dur dur bir dakika bir dakika bak yaptığın şeyi düzelteceğim. Bir daha da böyle olmasın. Bu videoyu nasıl atacağız bilmiyorum.
<chuckles>
<laughs> Bak şimdi sonra burayı burayı set, buranın ağzını yok ediyorsun, tamam mı? Buraya bir tane dişler yap.
Abi hayvanın ağzı gitti.
Dişler yap, diş yap, diş yap, diş.
Diş mi?
He, diş yapacaktın. Bak senin mantık güzel ama ağzından kaybettin sen. Bak şimdi.
Abi bir dakika bırakır. Bak al diş abi sana.
Tamam yap yap, güzel yap, güzel yap. Bunu thumbnail'a nasıl koyacağız ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar ya. Tamam bunu da böyle yaptık. Tamam. <gasps> Yanlış oldu. <laughs> Tamam. Buranın üstünü de kapatıyoruz. Yaz var ya. Allah! Ne oluyor?
Abi ne yaptın? Biz bütün dişler gitti.
Lan! Dur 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 bir dakika. <laughs> Onu da.
<chuckles> Bütün dişlerim gitti. Abi hala geri gelmiyor dişlerim.
Geldi geldi. Boşver.
Yok abi buraya düzgün diş yapmıştım ben. Nereye gittiler?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onu ayarlarsın.
Ne ya abi?
Tamam şimdi bak, gördün mü? Bak bunun gözleri nasıl?
Yo.
Bunun gözleri böyle değil, tamam mı? Bu kör değil yani bak. Bunun gözlerini şu şekilde yaparsan, tamam mı? Bak.
Abi işte sığmıyordu, sığmıyor. Çok büyüktü hayvan abi.
Dur bakayım. Tamam işte. Şuraları kırıyorsun. Bak bunun gözünün perspektif olmasına gerek yok da perspektif değil. Anlatabildim mi? Bunu buraya.
Ya abi bu arada ben ben elendim abi ya.
Yok yok elenmedi. Dur kurtaracağız bunu, bunu şey yaparız. <laughs> Arkadaşlar aa Yağız'ınki nasıl olmuş? Gördün mü bak ağzını da ağzını yapmamış.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Sen sen de yapamadın. Seninki de çok kötü oldu.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın.
<chuckles>
Şu şekilde yapılması gereken şey Yağız ağzı yüzü olmayan bir şekilde yaptı. Çok değişik. Neyse bu ama şey yani Yağız hani mobu bilmediğimiz için oldu bak. Bence güzel oldu.
Ya bak bi- biz bilsem ne? Abi bu ne bu?
<laughs> Dişleri yok bunlar.
<laughs>
Bunun yaşlanmış hali olabilir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoluk bu kadar. Yani evleri görüyorsunuz. Kimin <laughs> evi daha iyi olmuş. Oylamayı unutmayın.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak bak benimki daha güzel oldu bak. Koy yatağa bak. Görüyor musun?
<laughs> Ya işte neyse olsun. Oylamayı unutmayın arkadaşlar. Zaten çok fazla bildiğimiz moblar değildi. Ayrıyetten bir önceki yapı kapışması da Squid Game'le alakalıydı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi orada evler falan yaptık. İçlerini falan görmek istiyorsanız o videoda gidebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de ve de bay bay.
Bye bye.